Ve sezona merhaba dedik. Hangi sezona?
Ay güzel.
Balık sezonuna.
Selam. Balıkları pişirmişim.
Tavukları pişirmişim olmasın sakın o.
Ben balık yiyorum.
<laughs> İstavrit zor da olsa bulduk.
Nereden aldık Cenk bu balıkları?
Ya sorma, Küçükkuyu'dan aldık ama Küçükkuyu'daki balıkçı arkadaşlardan son derece şikayetçiyiz. Daha doğrusu esnafından. Suratsızlar. Hoş geldin demek yok. Bir şey isterken suratına bakmak yok.
Hakikaten niye bize öyle yaptılar? Evet.
Yani sanki beleş alıyoruz.
Evet.
Gerçi bu aldığımız balıkçı iyiydi de iki tane balıkçıyı es geçtik sırf bu yüzden. İnsanlarla ilgilenmiyorlar.
İstavritler büyük ama ha yeni çıkmış olmalarına rağmen iyi, fena değil ebatları, değil mi?
Yani evet, güzel güzel istavritler güzel.
Baksana güzel yani ve şey taze mi?
Evet. E tabii herhalde taze canım.
Bunlar da buz, buzların evet taze taze bak kanlı kanlı. Görüyor musun?
E onları temizlemişler mi ya öyle?
Yok yok.
E oralarını almışlar.
Aa temizlenmiş bunlar.
Temizlemiş tabii ya.
Aa süper. Bak hiç bana kalmamış.
Evet, ben de diyorum o şeyleri niye yok?
Aa hakikaten temizlenmiş bunlar.
Evet.
Ben de temizlemeye şey yapacaktım. İyi biraz şöyle bir yıkayayım. Pişirirken görüşürüz.
Ama renkleri sanki biraz soluk gibi geldi bana ya. Acaba bunlar buzhane falan değildir inşallah, değil mi? Yok canım, bu zamana kadar.
Baksana kanları var ya. Kanlı kanlı.
Evet.
Taze yani.
İki kasa getirmişti adam.
Bak kanları temizleyip hemen onları buzun içine yatırmışlar.
Hemen bir kilo aldık arkadaşlar. Kilosu. Hmm.
Çünkü hava çok sıcak ya.
Bu arada bizim Gomis yine geldi.
Oo şuna bak şuna şunun güzelliğine bak ne kadar büyük baksana. Bu akşam balık pişiriyoruz arkadaşlar.
Hmm. Ya yalanıyor bizimki. Ne oldu kızım? Sana balık verecek mi abi?
Hı.
He? Aha. Özlem'in ayakları dibinde.
Tamamdır. Yıkıyorum. Dolaba alıyorum. Sonra güzel güzel tavada çıtır çıtır pişireceğiz.
Mangal yapmayacağız tabii.
Şimdi mangal biliyorsun bizim burada
Ama hepsini birden pişireceksin. Bana bak, bence burası çok gelir bize.
bizim burada şey ayırırız ya birkaç tane.
İki akşam. Evet evet. Hiç pişirmeden ayır. Bak burası bir, kaç tane var say bakayım.
Sen kaç tane yiyeceksin bunlardan ona göre.
Ben bir beş tane yerim.
Beş tane yiyemezsin, daha fazla yiyorsun Cenk.
Tamam, onları da ayır.
Bana
Çünkü bu kadar çok fazla gelecek, yine kalacak.
Yok.
Yok, hepsini yaptı.
Zaten bu kadar. İki tane gomise versek.
Aynen.
Ya şu küçükleri gomise versek tamam, bu da bize zaten. Bunları ayıramaz.
Kızıma mı vereceksin sen? Sen kızıma mı mama vereceksin balık?
Evet.
En sevdiği ablası gibi bu da balığı çok seviyor. Çok.
Evet.
Çok. Değil mi kızım? He, he.
Balığın kokusunu alır almaz beni yiyecekti.
Hayır, bu balık değil, bu balık değil. Kamerayı kokluyor.
Bu balık değil kızım, bu balık değil.
Bir şey diyeceğim. Kafalarını da mı pişireyim, kafasını mı?
Kafalarıyla pişir ki Gomiz de yesin kafalarını, değil mi kızım?
Ha, peki tamam.
He? Benim kızım balık mı yiyecek bu akşam? He? He? Benim kızım balık mı yiyecek bu akşam? Anam bu şeylerini yememiş burada. Gel kızım. Gel. Gel. Bak ona yumurta haşlamıştık, verdik. Ne hale getirmiş burada.
Beş saattir motor tepesindeyiz.
Al, al kızım. Al kızım.
Öldüm geberdim.
Yok, yemiyor bunları. Buralara da dökmüş.
Kolum, kolum, koluma da sanki para basmışın gibi yandı ha.
Hakikaten ya, kolum çok fena oldu ya.
Baksana ya. Sanki parayı böyle almışsın, bozuk parayı basmışız gibi.
Neyse, balıkları pişirirken görüşürük. Hadi bay.
Görüşürüz, görüşürüz. Bay bay.
Evet, şimdi akşam üzeri oldu. Balıklarımız hazır. Yağımız açtı mı altını Özlemciğim?
Bir dakika.
Bir dakika. Unlayıp unlayıp şöyle güzel güzel. Valla bu mevsimde böyle yağlı istavrit bulmak da şansımıza vallahi ha. Sana değil mi? Her zaman bulunmaz yani.
Aynen.
Bu arada Kurtlar Vadisi Pusu'yu da izliyoruz bir yandan.
Ay başım. Vallahi öyle bir acıkmışım ki.
Vallahi ben de acıktım. Ne yalan söyleyeyim.
Ay çok acıktım şu anda.
Hadi bakalım. Unu getir.
Biraz un.
Başka nişasta da koyacak mısın?
Nişasta da koyacağım.
<laughs>
Deterjan falan da koyacağım. Biraz.
Bu sanki biraz esmer un gibi ya.
Hayır hayır, bu un çok güzel un.
Yakayım mı bunun altını?
Onun altını yakalım. Ona biraz yağ daha koyacağız.
İyi ama çok şanslı bulduk ha istavriti. Ben istavrit gelmez diye düşündüm ama bu mevsimde iyi çıktı yani.
Ya. Ya ben çok özledim ya. Geçen kıştan beri balık yemiyoruz. Balık mevsimi kapandı. Bizde de balık mevsimi kapandı yani.
Aynen ya. Ben çok fazla sevmiyorum tabii, çocukken İstanbul'da büyüdüğümüz için.
Aa aslında mısır şey unu vardı ya. Onu
Mısırı kuruttun mi?
bir dakika, onu bulursam.
Ambarda kuruttun mi?
Ya biraz kapat istersen.
Hayır, kapatmam. Şöyle senin o dolabını da göstereyim.
Onu bulma, bulmam lazım. Kilerde şimdi onu. Acaba nereye koydum? Aha buldum buldum. Buldum. Mısır unuyla çok güzel oluyor.
E bu un ne olacak şimdi?
O unu ben alırım başka bir şeye. Onu ben kullanırım.
Hı hı.
Tuz da koydum ama unuttum birden ya.
Olsun.
Ne zamandan
Onun tuzluğun olduğunu unutma da tekrardan tuz koyma.
Yok yok, onu ben hamur işinde kullanırım. Bir kavanoza koyarım.
Ya yine desene iki üç gün içinde bir hamur işi yine yiyeceğiz Özlem.
Yeriz. Süt var, poğaça yapacağım.
Hı hı.
Şey yapacağım, hamburger şeklinde poğaça yapacağım. Denize gideceğiz ya.
Tamam da sana bir şey söyleyeceğim.
Onun içine.
Sen incirlerin hepsini bitirdin mi?
Yok. Niye? İncir mi yiyeceğim?
Ya bir tane yedim, şurada kalmış.
Tamam ye ye. Afiyet olsun.
Başka varsa yerim diye.
Dur şimdi bak, beni oyalama Cenk. Çok konuşturuyorsun.
Tamam, oyalamıyorum.
No problem. Bu arada yanına salata yapmayacağız.
Kuru soğanla yemeyi düşünüyorum.
Kuru soğanla yemeyi düşünüyoruz yani. Yeter yeter, tuz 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 tuz. Ya Rabbim ya Resulallah. Ondan sonra diyor ki tansiyonum çıkıyor ya.
Yok yok, balığı böyle pişirme, ben yemem. Evet. Evet. Nerede benim maşam?
Maşaya gerek yok, elle dizersin ya.
Ya elle diyeceğim de çıkartmak için. Sen şöyle bir geçer misin Cenk? Yani illa beni bu taraftan çekmeyi planlıyorsun.
İçeyim. Ha, güneşe, güneş arkamıza alalım diye.
Ya ben bunların kafalarını istemiyorum ya.
İyi de şeyleri de gomize ayırırız işte ya. Koy kafalarıyla. Aa.
Kafalarıyla niye kafasını pişireyim ki ben bunu?
Gomize vereceğiz. Versen.
Onları sonra pişiririm ben.
İyi tamam peki. Nasıl istiyorsan.
Kafasını pişireyim hadi, tamam. Daha güzel ayıklanıyor.
İki kere aynı.
Kafasından tuttuğun zaman bu sefer kılçığını çok güzel çıkartabiliyorsun değil mi?
Yani.
Evet doğru.
Az akıllı ol.
Akıllıyım ben. Tamam.
Mısır unu ha. İyi iyi mısır unu. Ha şeyden almıştık. Hatırladım.
Hatırladın çarşıdan.
Hı hı. Çarşıdan almıştık doğru.
O zaman balık pişireceğiz diye almıştık. Sonra gittik mangal yapmıştık.
Ha, balığı mangal yapmıştık değil mi? Evet doğru.
Hı hı.
İyi aklına geldi be.
E ya balık yapmayı unutmuşum bir senedir ya. Yani denizin kenarında yaşıyoruz, balık yemiyoruz. Böyle bir şey var mı ya?
Neyse şimdi kapatayım, bunlar pişsin. Balığı yerken muhabbete devam ederiz.
Oh mis mis. Mis mis. Allah olmayanlara da ver.